Evet arkadaşlar, Neşeli Bahar kanalına hoş geldiniz.
Neşeli Bahar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün benim çok sevdiğim bir şey yapacağız.
Evet. Tereyağı.
Bugün tereyağı yapacağız.
Tereyağı yapacağız.
Bu şekilde bir tane yoğurdumuz var.
Yoğurdumuz.
Bunun üstündeki kaymağı kaşığımızla alıyoruz.
Hı hı.
Bu da annemin önceden biriktirdiği kaymaklar.
Tamam, oraya öyle koymana gerek yok.
Anne,
Efendim?
ben de bunu seviyorum.
Arkadaşlar kaymakları aldıktan sonra yoğurdu yiyebilirsiniz.
Anne, ben de bunu seviyorum.
Seviyor musun? Yiyecek misin sen de tereyağı?
Hı hı.
Aferin, ben de kızarmış ekmek koyuyorum şimdi. Üstüne sürer yeriz, tamam mı?
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Kızarmış ekmek. Oh, çok güzel olur be.
Oh, çok güzel oluyor be. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Kızarmış ekmek deyince aklıma köy geldi birden.
Tereyağı, bal, kızarmış ekmek tabii köy gelir normal.
Oh, ah. Ne güzel, ne güzel. Ay, ne kadar çok soğukmuş. Ne soğuk bu? Ne soğukmuş bu? Ha, bu da soğuk. Ay, ikisi de soğuk be.
Arkadaşlar şimdi birazcık su ilave ettik ve kapağımızı sıkıca kapatacağız.
Ben kapatayım, sen yeterince sıkabilirsin. Evet.
Ve çalkalayacağız arkadaşlar.
Bekle. Heh, şöyle. Şöyle altından sıkı tut, üstünden şöyle peçete.
Peçeteler.
Başlayın şimdi çalkalamaya bakalım. İyice sıkı tut, şöyle benim gibi tut. Dur Neşe. Heh, çalkala, korkma. Heh.
Çalkala çalkala çalkala.
Çakala, çakala, çakala. Çakala, çakala. Çakala, çakala, çakala. Çakala, çakala, çakala.
Arkadaşlar ben bunu sallaya sallaya yayık oldum. Yayık nedir biliyor musunuz?
Eskiden köylerde tereyağı yapmak için tahtadan böyle fıçı gibi şeyler vardı. Onlara yayık deniyordu. Onlar böyle bir yere asılırdı, sallanırdı.
Oo.
Bak şu şekilde şuralarından.
Biliyordum.
Evet, ayaklarım sıkıntımız geldi.
Şuralarından ip olurdu. Bir dakika dur.
Biliyordunuz.
Kapağı da burada olurdu.
Ama nasıl şarkılar?
Böyle böyle sallanırdı.
P, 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 P.
Çocuklar sallardı genelde bunu.
O, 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 O.
Hatta bir keresinde anneannem beni buraya bindirmişti. Böyle ben sallanmıştım yayın üstünde.
Arkadaşlar ayaklarım sıkıntı geldi.
Evet, yağımız olmaya başlamış gördüğünüz gibi. Sarı olan kısmı yağ, beyaz olan kısmı içinde kalan yoğurt taneleri. Açalım mı artık? Dur, sen açamazsın, çok sıkı.
Ben bile açamadım.
Arkadaşlar kavanozlar çok zor açıldı. Neredeyse tüm dünyam görünüyor.
Bak bakalım, bak bakalım nasıl olmuş mu?
Çok güzel.
Nasıl? Hadi içinden alalım şimdi, yıkayacağız.
Güzel.
Bahar tuzlu mu istersin, tuzsuz mu?
Tuzlu mu tuzsuz mu ne diyor?
Tuz katabilirdik yani de katmadık biz, tuzsuz daha çok seviyoruz.
Evet, tuzsuz da olacağız. Ben tuzlu nasıl bir şey bilmiyorum.
Yediğin tereyağlar genelde tuzlu oluyor. Bayağı var yalnız. Epey bir yağ biriktirmişiz. Sütümüz de güzelmiş. Çok yağ çıkıyordu bugünlerde gelen sütten.
Evet arkadaşlar, bugünler bayağı bir süt geliyor. Geliyor.
Sütümüz yağlı geliyor Bahar.
Sonra süt de bir karıştırmıştık sütü bir keresinde.
Neşe'ye bak Neşe'ye.
Kaymak yapacağız diye sütü birazcık karıştırmıştık. Hemen yağ döndü.
O köyden bize süt vermişlerdi ya Emine'nin.
Evet, o köyden gelen süt karıştırdık, hemen hemen yağ döndü yani.
Öyle mi? Uyut, uyut.
Kaymak yapacaktık, yağ döndü.
Uyut, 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 uyut.
Karıştırdığımız an yağ döndü. Yani o kadar yağlı bir
Bol yağ olur.
Ay.
süttü.
Şimdi şöyle yıkayalım biraz.
So.
Yıkamazsak yağımız tadı ekşi olur.
Olur, ben ekşiyi severim.
Ama yağın ekşisi güzel olmaz Bahar.
Ben limon ekşi, turşu ekşisi biliyorum.
Yok öyle ekşi değil bu. Bak içinde kalan yoğurtlar çıkıyor, görüyor musun?
Anne. Anne. Anne çok üşüyorum.
Efendim? Üşüyor musun? Nasıl üşüyorsun Neşe?
Şaka ya.
Şaka değil mi? Bence de.
Şaka şaka.
Anne, peki ya bu nasıl oluyor? Nasıl yoğurtlara çıkıyor?
Su giriyor aralarına. Sonuçta şu anda biz bunu krem gibi görsek de böyle çok büyük yaklaştırılmış kameralarla görsek tane tane araları.
Anne susadım.
Boşluklu yani.
Anne susadım.
O yüzden çıkıyor. Tamam anneciğim, getiriyorum şimdi sana su.
Anne.
Yani bizim parmaklarımızdan da su akabilir mi içtiğimiz su? Evet arkadaşlar, tereyağımız hazır.
Hazır de.
Şimdi sıcak ekmeğimizi sürme zamanı. Yavaş yavaş sürelim.
Neşe hıçkırık tuttu.
Hayır.
Eriyor bak, ne kadar güzel eriyor.
Gene küçük.
Biraz daha koy bence, bol bol sür. Bayağı çıktı yağımız.
Anne iyi mu?
Çok güzel oldu bence Neşe. Sen de bir denemek ister misin? Eriyor.
Hayır. Hayır.
Neden?
İstemiyorum.
Ama denesen çok seveceksin. Şu köşeyi de sür Bahar. Evet, soğumadan yiyelim.
Arkadaşlar inanılmaz şu an.
Anne benimkime de bak.
Tamam.
Ona da bak. Hadi hadi.
Neşeli Bahar kanalına abone olmayı unutmayın.